Herkes tamam mı? O ne lan?
Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında haklarında yakalama kararı bulunan Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu, İstanbul Büyükçekmece'de gözaltına alındı.
Hakkımı helal etmiyorum. Annem de kimseye hakkını helal etmiyor. Annemin kemiklerini sızlattılar, bu kadar.
Edinilen bilgilere göre iki isim valizleriyle birlikte yurt dışına kaçma hazırlığı yaparken polis ekipleri tarafından takibe alındı. Operasyonun saat 21.45 sıralarında başladığı ve kısa sürede tamamlandığı öğrenildi. Şüphelilerin ilk işlemleri İstanbul'da yapılırken soruşturmanın yürütüldüğü Yalova'ya sevk edilmeleri bekleniyor. Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı dosyaya ilişkin detay vermezken kaçış planının nasıl deşifre edildiğine yönelik çalışmaların sürdüğü belirtildi.